Of of anneciğim babacığım, bu aralar işlerim çok kötü ilerliyor. Mafya işleri bu kadar kötü gitmez ki, ben anlamadım.
Babacım bırak artık bu işleri. Lütfen sıyrıl bu işlerden. Mafya işleri sana göre değil. Aynen anneciğim, bir an önce bu işleri bırakman lazım. Lütfen okuluna geri dön Ali. Evet babacım, lütfen okula geri dön. Şehirde bütün gün silahlar patlıyor. Sana bir şey olacak diye çok korkuyoruz. Lütfen bırak bu mafya işlerini.
Ama ben mafyalığı bırakırsam bizim ailemizi, bu şehri kim koruyacak?
Arkadaşlar, sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Dedemleri kim koruyacak?
Ne alakası var oğlum? Bugüne kadar sen mi vardın? Biz nasıl kendimizi koruyorduk? İlla mafya mı olmamız gerekiyordu? Evet anneciğim, lütfen biraz hatırımız varsa bu işleri bırak. Okula dön, ne bileyim üniversite falan oku, yurt dışına git, çok güzel olur.
Aslında haklı olabilirsiniz. Ben de bu işlerden epeyce sıkıldım. Yetti yani artık. Ne kavgası bitiyor, ne silah bitiyor, ne parası bitiyor. Uğraşamam ben böyle işlerle, doğru söylüyorsunuz.
Hadi babacığım, lütfen bizi dinle. Bugün okuluna git. Baldi öğretmen de bir şaşırsın. Öğretmeninden de özür dile. Artık bütün derslere katılacağını söyle.
Tamam anneciğim babacığım. Söz veriyorum sizin dediğinizi yapacağım. Şimdi yukarı çıkacağım, çantamı alacağım, üstümü değiştireceğim, doğru okula gideceğim. Ama siz de bana söz verin. Eğer bu şehirde bir şey olduğunda mafyalığa geri dönersem bana karışmayacaksınız, tamam mı?
Tamam babacığım tamam, söz veriyorum karışmayacağım. Söz veriyoruz karışmayacağız anneciğim. Hadi koş üstünü değiştir, çantanı giy.
Bekleyin canım ailem, bekleyin. Üstümü değiştireyim, çantamı giyeyim, hemen yanınıza geliyorum. Beni bekleyin. Oho anneme bak. Kıyafetimle çantamı burada hazırlamış bile. Neyse neyse, hemen üstümü değiştireyim, çantamı alayım. Ondan sonra okula gideyim. Annemler haklı galiba, doğru söylüyorlar. Tamam, şimdi mis gibi oldum işte. Tam bir öğrenci oldum abi. Daha ben bunlar için ne yapabilirim? Çantayı da taktık, hadi bakalım doğru okula. Evet, nasıl oldum anneciğim babacığım? Şu halime bakın. Çok iyi değil miyim ama?
Süper oldun anneciğim, süper. Bizi dinlediğin için çok teşekkür ederim. Hadi lütfen güzel güzel derslerini dinle, başarılı bir öğrenci ol. Evet oğlum, bizi sakın üzme tamam mı? Bu yolda devam et, böyle devam et.
Bundan sonra böyle canım ailem. Siz hiç merak etmeyin. Siz nasıl isterseniz öyle olacak. Ben şimdi okuluma gideyim, geç kalmayayım. Baldi öğretmenden ilk günden azar işitmeyeyim. Oh be, sonunda bıraktım bu mafya işlerini. Vallahi annemle babam doğru söylüyor. Kuş gibi hafifledim. Ne yapacağım derdi yok, silah derdi yok. Ulan parayı nereden bulacağız derdi yok. Mis gibi şimdi okuluma gideceğim. Tek derdim bu. Arkadaşlarımla arada bir çıkar top falan oynarım. Dersten sonra teneffüslerde şımarırız, basketbol oynarız. Benim hayatım böyle olması lazım. Bundan ibaret olması lazım. Biz mafya işlerine koşturuyoruz boş boş. Arkadaşlar, arkadaşlar durun, beni de bekleyin. Derse beraber girelim.
He, vay be Ali, senin bu halin ne? Mafya işlerini bıraktın mı yoksa? Sırt çantasını takmışsın, okula mı geliyorsun bir de?
Vay vay vay, Ali'deki değişimlere bak. Ali kafana taş mı düştü lan? Mafyalığı bırakıp okula mı gelinir oğlum, sen manyak mısın? Ne güzel silahların vardı, arabaların vardı, paraların vardı lan. Ailem öyle istedi oğlum, bırakmak zorunda kaldım. Onlar haklıydı. Annemi babamı üzemem. Onlar okula gelmemi istiyor, üniversite okumamı istiyor. Ben de kabul ettim. Üstümü değiştirdim, çantamı aldım ve okula geldim. Vay be, helal olsun sana amcamın oğlu. Hadi o zaman gel hep beraber derse girelim. Hadi çocuklar girelim. Baldi öğretmeni hepten uyuz etmeyelim. Vallahi tokat manyağı yapar sonra bizi. Hala tokat atmaya devam ediyor mu? Ah be kardeşim ah be, etmez mi? Ulan var ya, elinde olsa yumruk atacak, bir de üstüne tekme atacak, kafamızı koparacak yani. <laughs> Maalesef Baldi öğretmen öyle arkadaşlar. Hadi hadi hemen derse girelim. Okulu çok özlemişim oğlum. Vallahi sen bizim yanımıza bile gelmiyordun oğlum. Anca gelip bizle kavga ediyordun. Oh be, Baldi öğretmen daha gelmemiş. Vallahi arkadaşlar çok fena azar işittirdik. Neyse ki ondan önce geldik. Şöyle hemen sıramızda yerlerimizi alalım. Oh be, geç kaldık diye ödüm koptu valla. Sonra bütün ders laf ediyor oğlum, sıfır veriyor. İyi bari arkadaşlar geç kalmadan gelebildik.
Evet çocuklar, derse hoş geldiniz. Bakıyorum da Alicik mafyalığı bırakıp okula geri dönmüş he?
Evet Baldi öğretmenim, ailem istediği için okula geri döndüm. Sizden de çok ama çok özür dilerim. Bundan sonra derslerime daha iyi çalışacağım. Proje ödevlerimi de aksatmayacağım, size söz veriyorum.
Özrünü kabul ederim yavrum. Okula gelmen güzel bir şey. O zaman şimdi sana 100 vermemi istiyorsan şu sorunun cevabını bil bakalım bana. 5'te 5'i çarpacaksın. Çıkan sonuca da 7 ekleyeceksin. Hadi Alicim, çok basit.
Ay evet Ali, aşırı basit. Hadi arkadaşım ver şunun cevabını da 100 al.
Aynen la Ali. Hadi söyle söyle, çabuk söyle cevabı. Ya arkadaşlar deli misiniz siz? Aylardır ben okula gelmiyorum. Bunun cevabını nereden bileceğim ben Allah'ım, of sıfır alacağım galiba. Baldi öğretmenim, Ali galiba cevap veremeyecek bu soruya. Bunu da bilmeyen de ne bileyim yani. İsterseniz ben cevap verebilirim, cevabı biliyorum. Ya Yusuf dursana bir kardeşim. Başladın gene şımarmaya, bak sen galiba tokat istiyorsun.
Ali, hadi oğlum, yok mu buna bir cevabın? Yahu çok basit. 5 kere 5 25. Hadi 25'e 7 ekle bari. 25'in cevabını bile ben verdim. 7 ekle lan şuna.
Ya bilemiyorum işte, bilemiyorum. Arkadaşlar yalvarırım bana yardımcı olun. Şu sorunun cevabını yorumlara yazın ki öğreneyim. En azından bir dahaki ders sıfır almayayım. 5 kere 5 25'miş herhalde. Üstüne 7 eklersek kaç eder? Hadi yazın yorumlara.
O zaman Ali'cim, aylardır okula gelmediğin için seni cezalandırmam gerekiyor. Al bakalım şu tokatları.
<laughs> Neden vuruyorsunuz Baldi öğretmenim ya? Gidiyorum Ben. İyi yaptınız Baldi öğretmenim. Gerçekten bu tokatları fazlasıyla hak etmişti. 5 kere 5'i bilmiyor. Üstüne 7 eklemeyi bile bilmiyor. Tokat yiyecek tabi.
Tokatlarım çocuklar. Siz de bu sorunun cevaplarını bilemezsiniz. Sizleri de tokatlarım. Çok fena yaparım hem de.
Aman aman Baldi öğretmenim, siz bizi dövmeyin. Ben cevabı söylüyorum hemen. Cevap 32.
Aferin Yusuf'cum. Sana 100 veriyorum. Babana çok selam söyle evladım.
Ulan şurada altı üstü birkaç ay okula gelmedik. Hemen tokat manyağı yaptı bizi. He, abi yavaş, nereye gidiyorsun bu kadar hızlı? Abi dur, eyvah kaza yapacak. Düştü düştü. Abi iyi misin abi, neyin var?
Aa, hayır, öleceğim galiba.
Abi ölmene müsaade etmem. O kadar güçlüyüm herhalde, eskiden mafyaydım. Seni hastaneye kadar taşıyabilirim abi. Lütfen dayan lütfen. Hiçbir şey olmayacak. Motoru bırakalım burada kalsın, boş ver. Ben seni hastaneye yetiştireceğim hemen. Merak etme, hayatın kurtulacak, merak etme. Ah be abi, o motor o kadar hızlı kullanılır mı? Baksana ne hale geldin. Abi hastaneden ne kadar çabuk çıktınız. İyi misin abi, iyi misin? Ben kemiklerin kırılmıştır sandım.
Koçum, bana abi deme, ben iyiyim. Ben petrol kralıyım. Çok zenginim, kralım ben, kral. Sen beni kurtardığın için sen de kral olma potansiyeline sahip bir çocuksun. Aferin sana, çok teşekkür ediyorum beni kurtardığın için.
Ben kral olduğunu bilmiyordum ki abi. Tamam kıyafetinden anlaşılıyor da ne bileyim çok zenginsin o belli ama. Ben insani görevimi yerine getirdim. Biraz kaslıyım da biraz güçlüyüm. Eskiden ben mafyaydım. Seni ellerimle hastaneye taşıdım.
Patronumuzu kurtardığın için çok teşekkür ederiz çocuk. Sen var ya büyüyünce kral olacaksın. Çok büyük adam olacaksın.
Evet, dediğim gibi sen kral olma potansiyeli olan bir çocuksun. Aferin sana. Şimdi benim adamlarım seni paraya boğacak. Sen de bu şehrin kralı olacaksın.
Ne? Ne diyorsun abi? Gerçekten mi? Vereceğiniz para çok mu ki? Kral olmama yetecek mi?
<laughs> Evladım, evladım, kral olacaksın diyorum, vereceğiniz para çok mu diyorsun? Ulan ben zaten kralım, bu şehire gezmeye gelmişim. Hadi bakalım yaverler, verin çocuğa paraları. İki çanta dolusu para.
Abi ben insanlık görevimi yaptım. Hiç gerek yoktu. Ama kral olmak da çok cazip geldi. Teşekkür ediyorum abi. Seni bana Allah gönderdi.
Sakın paranı sağa sola boş yere harcama. Kral ol, herkes emrinde olsun. Herkes senin kölen olsun. Bu da benden sana bir taktik.
Sana ne kadar teşekkür etsem azdır abi. Çok sağ ol. Ulan bu çantaların içi dolar doludur, para doludur. İşte bu.
Sana paralarını iyi harcamalar çocuk. Tekrar çok teşekkür ederim. Biz artık gidiyoruz. Kendine dikkat et.
Vay be, ulan bu nasıl iş?
Elimde iki tomar para var, iki tomar. Mafyalığı bıraktığım gün zengin oldum. Artık mafya olmama da gerek yok. Ailemi alır giderim buralardan. Ya da bu şehirde krallığımı ilan ederim. Abi doğru söylüyor. Evet çocuklar, karşınızda şehrin yeni kralı, şehrin yeni milyarderi Ali oturuyor. Ali, bana biat edeceksiniz. Hepiniz benim kölem olacaksınız. Ve ben de sizi paraya boğacağım. Arkadaşlığımız böylelikle devam etmiş olacak. Emrindeyim Kral Ali, emrindeyim. Ne istersen yapacağım, söz veriyorum. Sana biat ediyorum. Ben de emrindeyim Kral Ali. Ne istersen bundan sonra o olacak, söz veriyorum. Kral Ali, ben de emrindeyim. Bundan sonra ne istersen onu yapacağım. Sayın Kral Ali, ben emrinde falan değilim. Sana biat etmiyorum. Sana saygı duymuyorum ulan. Ulan sen kralın hakkında ne biçim konuşuyorsun? Sen bu şehrin en büyük adamıyla böyle konuşamazsın. Paramparça ederim seni. Sana saygı falan duymuyorum. Al şu yumruğu. Seni paramparça ederim. Senin sesin çok çıkmaya başladı Yusuf Efendi. Seni var ya paramparça ederim. Bana saygı duyacaksın oğlum. Bana saygı göstereceksin lan. Senin var ya işini bitiririm. Seni yumruk tokat manyağı yaparım oğlum. Hayır hayır, dur lütfen. Tamam tamam patron, tamam Kral Ali sensin, yapma. Sana kapat çeneni demiştim oğlum, kapat çeneni demiştim. Kral Ali ile böyle konuşamazsın. Ben bu şehrin kralıyım. Adamın dibiyim ulan ben.